Muhammed Baba Semmasi Kuddise Sirruhu Hazretleri, Hacı Ali Ramiteni Hazretlerinin yetiştirdiği büyük velilerden Silsile-i Aliye alimlerinin on üçüncüsü. Mürşidinin vefatından sonra irşat makamına geçen Muhammed Baba Semmasi çok talebe yetiştirdi ve içlerinden bir kısmını tasavvufta yüksek makamlara kavuşturdu. Bu talebelerinin başında kendisinden sonra yerine geçen ve ilim deryasında sedef misali olan Seyyid Emir Külal Hazretleri'dir. Bir talebesi de Şah Nakşibend Muhammed Bahaeddin Hazretleri'dir, Kuddise Sirruhu. Muhammed Bahaeddin Hazretleri Kasr-ı Hinduvan'da doğdu. Henüz o doğmadan evvel hocası Muhammed Baba Semmasi Hazretleri onun doğduğu yerden geçerken bu yerden büyük bir zatın kokusu geliyor. Pek yakında Kasr-ı Hinduvan, Kasr-ı Arifan olur buyurdu. Bir gün yine oradan geçiyordu. Şimdi o güzel koku daha çok geliyor. Ümit ederim ki o büyük insan dünyaya gelmiştir buyurdu. Böyle buyurduğu zaman Bahaettin Şah-ı Nakşibend Hazretleri doğalı üç gün olmuştu. Dedesi onu kundakta Muhammed Baba Semmasi Hazretlerine getirince bu bizim oğlumuzdur. Biz bunu kabul eyledik buyurup talebelerine de kokusunu aldığım işte bu çocuktur. Zamanın rehberi ve bir tanesi olacaktır buyurdu. Sonra halifesi Seyyid Emir Külal Hazretlerine bu çocuğun iyi yetiştirilmesini tembih etti.